Benim her tarafım delik deşik platinlerle yaşıyorum. Ben dağda ve teröristlerle çatıştım. otuz sene polislik yaptım. on iki defa da yaralandım. Şuradaki tanka bindim, tanka. Şuradaki tanka bindim. Ben bu tankın üstünde külliyede komutanı attım. Hain attım külliyede. Azürü bileğin içinde ben o kadar tek değildim. Tanklar çıkamadı diye.
Şu an saat yirmi üç otuz. AK Parti Genel Merkezi'nin önünde e, bir tane gazimizi polisler darp etti.
İki, iki.
E, pardon, iki gazimiz e, darp edildi. E, şu an e, şu an ambulansla e, hastaneye kaldırıldı. Burada e, hakkaniyetli olmak lazım. E, on beş Temmuz gecesi demek ki bu gazilerimiz e, boşuna canlarını ortaya koymuşlar. Demek ki iktidar e, neyse dilim varmıyor. Allah'ından bulsunlar inşallah.
FETÖ'nün merkezi burası. FETÖ'nün merkezi.
Her şeyi biliyorsanız söyleyin. Biz ne zaman öleceğiz? Onu da söyleyin bilelim.
Arkadaşlar, sabaha kadar burada olacağız, sabaha kadar. Buradan bir yere ayrılmayacağız. FETÖ'nün merkezini burada koruyacağız. FETÖ'nün merkezini.
Sizin canınız kıymetli, bizim değil mi? Siz insansınız, biz insan değil miyiz?
He? Çek buraya. İçişleri Bakanı buraya gelecek. Süleyman Soylu buraya gelecek.
Sabaha kadar.